Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu genel başkanlığı devredeceği bir planı yapmaz. Diyeceksiniz ki ya ülkeyi düşünür. Muhalefetin kazanmasını hedef alır filan. Öyle değil olay. Daha önce örneğini yaşadık. Muharrem İnce bugün herkes suçluyor, ediyor. Yok şunu etti, bunu etti diyorlar. Orada olay çok netti ya. Doğru analiz edelim. Cumhurbaşkanı adayı olarak CHP'nin, HDP'nin ve İYİ Parti'nin desteği olmadan 31 aldı Muharrem İnce. İttifak mittifak yok. Aynı seçimde Kılıçdaroğlu'nun lider olduğu CHP'de 22 aldı. Muharrem İnce 9 puan fazla aldı. Seçimden sonra Muharrem İnce dedi ki ben senden 9 puan fazla aldım. Halk bize teveccüh göstermiş. Genel başkanlığı bana devredin lütfen dedi. <clears throat> Kılıçdaroğlu etmem dedi. İnce döndü. Partiye sordu. Ne diyorsunuz dedi parti. Ey Cumhuriyet Halk Partisi. Bir partinin vicdanı, demokrasisi, her şeyi delegesidir, üyesidir. Kurultay delegesidir. 1200 kurultay delegesinin 700 tanesi imza topladı. Genel merkeze gönderdiler. Dediler ki genel başkan seçimi olsun, biz genel başkan değişimi istiyoruz. 1200 de 700, yarıdan 100 fazla. CHP dediğiniz partinin vicdanıdır bu. Temelidir bu. Genel merkez döndü. Çeşitli açıklamalarla elem terefiş, kem gözlere şiş, elem, 70 imzayı ya çeşitli vaatlerle ya çeşitli tehditlerle geri aldırdılar. Olay bu, gerçek bu. Bu yaşandı. Ondan sonra dönüp Muharrem İnce'ye kızdılar.